Allah ehli olanı nasıl anlarız? Allah Celle Celaluhu dostlarıyla sık sık irtibat kurmalı ve onların meclislerinde çok bulunmalıdır. Böyle yapmak hem din işlerine güç verir hem de hayır ve berekete sebep olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sana kendisiyle dünya ve ahirette kurtuluşa ereceğin, dinini güçlendiren bir şeyi bildireyim mi? İşte o, Allahu Teala'yı ananların meclislerine devam etmendir. Yalnız kaldığın zaman da dilini Allahu Teala'nın zikriyle devamlı meşgul tutmandır. Allah ehli olanların kimler olduğunu araştırmak çok önemlidir. Allah ehlinin alameti sünnete uymaktır. Çünkü Allahu Teala Hazretleri kendi sevgili peygamberini sallallahu aleyhi ve sellem ümmetin hidayeti için örnek olarak göndermiştir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Ey Resulüm de ki, eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. Ali İmran Suresi otuz birinci Ayet. Kim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme tam bir şekilde uyarsa o gerçekten Allah ehlidir. Kim sünnete uymaktan ne kadar uzaklaşırsa o kadar Allah'a yakınlıktan da geri kalır. Tefsir alimlerinin yazdığına göre kim Allahu Teala'yı sevdiğini iddia eder de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine karşı çıkarsa işte o yalancıdır. Çünkü sevginin usulü ve aşkın kanununa göre kişi birini sevdiğinde onun evini, kapısını, duvarını, avlusunu, bahçesini, hatta köpeğini ve merkebini bile sever. Özet olarak bir kişinin Allah dostlarından olduğu araştırıldıktan sonra onunla ilişkileri geliştirmek, onu sık sık ziyaret etmek, onun ilminden istifade etmek, dinde yükselmeye sebeptir. Aynı zamanda bu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir emridir. Bir hadiste şöyle buyurulmuştur. Cennet bahçelerine uğradığınızda bir şeyler elde ediniz. Sahabeler, "Ya Resulallah, cennet bahçeleri nedir?" diye sorunca, ilim meclisleridir buyurdu. Hak Yolda Kılavuz Ömer Muhammed Öztürk. on beş Ağustos Mevlana Takvimi.